Merhabalar arkadaşlar, Effective Game'in yeni bir Mini Games bölümünde beraberiz. Bugün sizlerle beraber Hunger Games oynuyoruz. Tabii ki de tekim. <laughs> Saat olmuş 1.45 gece. <laughs> Canım bir girem dedim, bir bakayım dedim. Büyük ihtimalle siz bu videoyu izlediğinizde birkaç tane bölüm çekmiş olurum arkasından. İşte neden işte video gelmiyor diye böyle bir şey atarım. Ah! Vurma lan. Ne vuruyorsun lan? <laughs> Öyle vuruyorum ya, çok güzel oluyor. Adamları boostluyorsun ama ne yapayım yani? Boostlamasa ve hiç bilmediğim map. Büyük ihtimalle herkes chestlerin yerini biliyordur. Çünkü uzun zamandır şeye girmiyordum, MCSG'ye. Yani oynamıyordum. Dikkat şu suyun içinde falan chest mest bir şey vardır. Ah. Oo, taş kılıç güzel. O zaman şimdi giyebilirim. Abi ne çabuk öldürüyorsunuz siz de ya. Taş kılıçla gidelim hadi. Of, adam full iron beyler, o zaman bize şey düşer. Kaçmak yakışır. O yüzden takım. Valla iron setli geldi. Iron setli geldi. Allah. Büyük ihtimal arkamda bir yerde. O yüzden hiç bakmadan yardıracağım abi. Hop, bir canım kaldı. Çok pis bir canım kaldı. Hiç chest'e bakamayacağım. Bir yerde durup yemek yemem lazım. Allah, bir ok yersem ölürüm. Abi yapma. Abi arkamda mıdır yoksa başka bir yerde midir bilmiyorum dedim. Arkamdaymış. Ve öldüm. Evet. Dedim ben size ama. <laughs> Oo, tabelalar nerede? Buradaymış. Ha, EU'da daha fazlaydı da. Bu nerede? Kanada mıydı? Neydi? Bir yere girdim ama. Hangisine girelim acılar? Abi kimse yok ki. Harbi diyorum, kimse yok. Mesela EU yaz oraya bak. EU. Orada size hava sesi geliyor olabilirdi. Fanımı kapattım. Yine fan vardı böyle. Şimdi hub yazalım. MCSG tanıtalım bu arada. Orada MCSG işte. Premiumlar girebiliyor falan.
Şimdi burası dolar inşallah. Yani pek ümitli değilim bu konuda ama 4 kişilik. Bence kimse gelmez. O yüzden biz çıkalım yine. Bakalım. Aha bak. Lobi. Gir abi buraya. Bakalım dog play falan. Yani bunda da kötü olursak giderim yani. <laughs> İşte budur. Hiç abi Skype falan işlerine girmeyin ya bunlarla harbi. <laughs> Why we need to fight? Neden biz savaşmak zorundayız? Bence de yani 24 kişi kardeş kardeş yaşasın. Yani niye böyle şey yapıyorsunuz? Niye birbirimizi öldürürüz? Hemen çok saçma. <laughs> Abi yalnız o kötü geldi. Harbi ben onu gördüm ya. Harbi yani bilmiyorum. The Mitch Gamer. Bu kesin Türk. Ha, şimdi bizim ne tarafımızda şey vardı. Şu arkadaydı değil mi? Ben ortaya mı yardırsam? Nereye yardırayım ben? Ben ortaya bir yardırayım abi. Hadi bakalım. Yani bildiğim bir map. İnşallah bu bölüm güzel olur. Hayır, atlayamadım, gitti o. Bitti. Bitti, bitti o şans yani. Arkadaymış bizim büyük ada. Aa, şuradaki chest alayım. Abi, abi adam geliyor abi. Abi adam geldi adam. Ah, ok aldı. Sen bana niye vuruyorsun lan? Oo, oo. Bir anda ne oldu Laura? Şu bir. Şu iki. İşte. Böyle alırlar. İnşallah arkamda biri yoktur. Yok. Aha. Bura bana kaldı desem yalan değil ha. Haydi abi. Oo, taş kılıç. Taş kılıç güzel. Taş kılıç.
Geçen bölümde taş kılıç vardı ama hiçbir şey yapamamıştık hatırlıyorsanız. Deriden set yaptım. Yani iyi midir kötü müdür ona siz karar verin. Hiç yoktan iyidir bence. 13 kişi kalmışız. Bu gemiyi ben almam güzel oldu. Tabii ki şuradan bir iron çıkarsa daha müthiş olacak. Ya da güzel bir şeyler dedim. Çıkmadı. Sağlık olsun. Buradan atlayalım çünkü başka şey kalmadı. <gasps> Of. Bir an öleceğim sandım. Harbi diyorum, şaka değil, bir an öleceğim sandım. Oo, iron set mi o? Yok değilmiş. Ama öyle gözüküyor. Haydi pro okçu. Ha, taş kılıcı gösterdim. Tüydü. Aman bizden iyi çıkarmış bir de. Gerek yok abi. Gel lan buraya. Ya da bir takım arkadaşı falan varsa o zaman daha kötü. Ah, canını doldurdu. Abi adam yürek yemiş. Harbi diyorum, yürek yemiş ve diamond'ı varmış. Ben niye diamond kılıcımı elimden attım? Ay, adam geldi sandım. Harbi halüsinasyon mu gördüm, ne yaptım bilmiyorum ama ve diamond pantolonu ben niye yere atıyorum? Güzel. Bir göğüslük kötü. Aa, bir diamond'ım var. Biraz da şeyim var. İyiyim ya. O kadar da kötü sayılmam. Üste çıkalım. Bir iron çıkaydı diamond yerine. Oo. Bir yer açıldı aşağıda. Aşağıda açıldı. Aşağıya gidemem şimdi. Yani belki bunu koyabilirim yani. Birkaç tane adam aldım. Okçu pro yani. Proluğumu gösterdim. Hey! Ay, korktum. Aha, almışlar. Aa, şöyle gitsek. Şöyle gelsek. Oradan öyle gitsek. Abi, bu adam nerede ya? Aha, bir tanesi şurada. Pro okçuluğumu konuştursam vurur muyum? Vurur mu? Vurur mu? Vuramam.
Bulamadım. Ama ben onu orada gördüm bir kere. Her şeyden önce ben onu orada gördüysem peşine takılırım abi. Tabii o beni orada beklemiyorsa. Çünkü beklerse kötü olur. Ben o chest'i biliyorum da o chest bayağı tehlikeli bir chest. Hadi be, ortaya atla. Aha, bir anda iki kişi gitti. O hala orada. Demek ki o da benim kısmetim almak için. Ben bekleyeyim seni orada, ortada. Gelirsen gel. Çat. Ay. Yanlış oldu. Çat. Aa, adam benimle dalga geçiyor. Adam benimle dalga geçiyor. Beyler dalga geçiyor. Git la. <laughs> Düşürseydim efsaneydim. Abi yapma, abi yapma ya. Abi yapma ya. Abi kılıcım elimden düştü ama ya. Neyse arkadaşlar. Bir bölümünde daha burada sonuna geliyoruz. Yani sevdiyseniz <laughs> like atın. Ve devamını gelmesini istiyorsanız da like'larınız önemli, yorumlarınız önemli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.